Kuşadası'nda dün gece yarısı dehşet saatleri yaşandı. Hacıfeyzullah Mahallesi'nde sit alanında çıkan yangında iki katlı bir eski ev tamamen, iki evde kısmen yandı. Korku yaratan yangının diğer evlere sıçramaması için büyük çaba sarf edildi. 4 saatlik çalışmanın ardından yangın sabah saatlerinde kontrol altına alındı. Kuşadası'nda tarihi sit alanında çıkan yangında koruma altında bulunan iki katlı bir eski ev tamamen, iki evde kısmen yandı. Diğer evlere sıçramaması için müdahale edilen yangında alevler yaklaşık 4 saatte kontrol altına alınabildi.
Evdekiler niye çıkmıyor ki? Evdekiler niye çıkmıyor?
Edinilen bilgiye göre Kuşadası'nın eski evleriyle ünlü Hacıfeyzullah Mahallesi Gökçen Sokak'ta iki katlı eski bir evde saat 0.20 sıralarında yangın çıktı. Henüz çıkış nedeni bilinmeyen yangın sırasında Cezmi Fıstıkçı'ya ait evde kimsenin bulunmadığı öğrenilirken yangın kısa sürede büyüdü ve bitişiğindeki Gönül Keleş ve İsmail Çelik'e ait iki eve daha sıçradı.
Çekle kablolara gidiyor ya.
İtfaiye, polis ve sağlık ekipleri bölgede geniş çaplı önlem aldı. Aydın Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin müdahale ettiği yangının çevredeki diğer evlere sıçramaması için büyük çaba sarf edildi. Yaklaşık 4 saatte kontrol altına alınan yangın sonucu iki katlı bir eski ev tamamen yandı ve kullanılamaz hale geldi. İki ev ise kısmen yandı. Yangın sırasında evlerde kimsenin bulunmaması büyük olası bir faciayı önlerken ekipler soğutma çalışmalarına devam etti.
Bu arada yangın sırasında dumanların çevreye yayılması sonucu dumandan etkilenen 3 kişi hastaneye kaldırıldı. Kuşadası'nın eski evleriyle ünlü mahallesinde çıkan ve 3 evin kül olmasına yol açan yangının ardından itfaiye ve polis ekipleri soruşturma başlattı.
İçeride insanlar var ya. Yok içeride insan yok. Var var var. Öbür evlerde var, öbür evlerde giremiyorlar.